Alkışlarımız Hatay Milletvekili Mehmet ÖNTÜRK.
Sayın Bakanım, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, parti büyüğümüz, kıymetli belediye başkanım, yirmi ikinci dönem milletvekilimiz ve Kırıkhan'ın hizmetkarı olacak otuz Mart'ta inşallah sevgili Ayhan Yavuz, kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii sözümü ben uzun tutmayacağım. Sadece bir şey söyleyeceğim. İki buçuk sene önce bu mahallelerden geçilmiyordu. Kıymetli belediye başkanımızla sırt sırta verdik ve bu mahallelerin hem kanalizasyonunu hem de parke taşını yaptık. Sizleri, sizleri daha rahat, daha yaşanabilir, daha müreffeh bir ortamda yaşamanız için gayret sarf ettik. Şimdi derneğiniz bizden bir şey istemişti. Dediler ki bize sosyal konut yapın. Onun da onayını Sayın Başbakanımızdan aldık. İnşallah Ayhan Bey otuz Mart'tan sonra bu işlerinde hizmetini sizlere sunacak. Biz sağlık hizmetleriyle, sosyal yardımlaşmada yaptığımız hizmetlerle her zaman sizin yanınızdayız, emrinizdeyiz. İnşallah otuz Mart'tan sonra da tüm hizmetlerimizle yanınızda olacağız. Ama benim sizden bir ricam var değerli hemşerilerim, hanım bacılar. Burayı iyi dinleyelim. Hatay çok önemli bir seçim yaşayacak. yirmi dört gün sonra sandığa gideceksiniz. Bu seçimde bugünden sonra bu mahalleye hiçbir partiyi sokmuyorsunuz. otuz Mart'ta da işte o elinizdeki ampulün altına hem büyükşehirde hem belediye meclisinde hem de yerel hizmette Ayhan Bey'e üç tane oy istiyoruz sizden. Söz mü?
Bu mahalleye, bu mahalleye hiçbir partinin girmediğini duyacağım değil mi? Söz mü burada? Peki. Biz de inşallah bugüne kadar sizlerin yanınızda olduğumuz kadar bundan sonra daha fazla gayret ederek yanınızda olacağız. Değerli hemşerilerim, kaldı yirmi dört gün. Sandığa full gideceğiz buradan. Aynı on iki Mart'taki gibi. Toplu gideceğiz, toplu oyumuzu atıp çıkıp geleceğiz inşallah. otuz Mart'ın hepimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ve Sayın Bakanımı ben mi arz edeyim burada? Ve Sayın Bakanımı konuşmasını yapmak üzere arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Güzel alkışlar istiyoruz. İnlesin Barbaros.